Kendi ineğimin yoğurdundan. Her şeyi öğrendim artık.
Abi girdin mi? Bir dakika bekle. Hızlı gitti. Tamam.
Bunun içinde yağ olmayınca tadı olmaz. Tabii ki kaymaklı olursa tarhananın lezzeti öyle güzel olur. Bu Muğla'nın tarhanası kaymaklı olması lazım. Anası dur. Dur anası. Kesiverin de. Bağlı. <laughs> Kıça diyor.
Evet.
Anasını hemen koyuyor. Ondan bağladım. Çocuğum boncuğum dedi anası. Kıvırcıkım, kıvırcıkım. Anasını hemen koşacak da ondan bana yırtık bir de. Annem, annem emdirecek annesi. Koy verecek şimdi. Şimdi koy. Gıca diyor. Gıca diyor bak. Kızım dedi anası. Gidiyor mu?
Gel.
Tamam. Tamam annem. Tamam.
Tamam. Gayet de güzel oldu. Evet. Engellemek istediğim bir şey olursa şey yapabilirsin.
Yorum yaptı. Akşam seni izledik ailece tebrik ederim. Tarhananız bereketli olsun. Ha, tarhana ararken çekilmiş ben yorumunu öyle okumuş. Hem akşam izlemiş beni hem de tarhana ederken izlemiş. Teşekkür ederim.
Biliyor musun?
Çok tatlısın maşallah ya. Şu an seni izliyorum. Allah uzun ömürler versin.
Teyzeciğim helal olsun sana. Çocuklarım çok teşekkür ederim. Ben öyle mutlu ediyorsunuz ki anlatamam çocuğum. Ben Muğla Yeniköy'de oturan Habibe Karataş. Benim göbek adım Günay. Onun için Günay teyze diyorlar. Günay teyze olarak da göbek adım olduğunda sosyal medyada Günay teyze. Öyle tanıdılar beni.
Kaç yaşındasın Günay teyze?
74 yaşını girdim. Ben ilk önce, ben eskiden vardım ama beni takip eden olmadığı için torunum hemen bir video çekmiş, koymuş, yaptım yemeklerden, el lezzeti, anneannemin çok güzel diye. Anneanne ben dedi gittim yerler seni izler durun, hemen çekmiş olayım dedi. Demiş ki sosyal medyada niye koymayan annemi, anneannemi demiş. Bir koydu, takipçi gelmeye başladı. Bir koyuşta 700 bin. Ondan sonra ertesi gün 3000 derken fırladı. Bir haftanın içinde 20 bine ulaştı. Anneanne dedi sen bu işlere kaldıramazsın. Çekin, sosyal medyadan silin. Hayır çocuğum dedim. Ben her şeyin şimdiye kadar hakkından geldim. Onun da hakkından gelirim dedim. Çekme dedim. Öylelikle yaptığım ürünlerden. Tarhanadır, yemektir, ekmektir, Muğla halkasıdır, inci börek. Ben katmer böreği yaparım. Benim yaptığım gibi herkes yapar börek de büyükçek yaparım. Ben katmer şeklinde yaparım. Çok güzel olur. Sipariş verirler ve İstanbul, Ankara, Türkiye'nin her bir yerine sipariş verenlere her şeyi gönderebiliyorum. Ben eskiden beri bu Kim Milyoner'e izlerim. Haberlerde izlerim, böyle yarışmalarda izlerim. Masterchef'i de izlerim. Çünkü o yemek programları aynı benim gibi mi yapıyorlar, onlar ne katıyorlar, onu da heyecanla izlerim. Dedim ki çocuğum yazdır bana, eskiden beri merakım vardı, ben bu yarışmaya gideceğim. Tamam anneanne dedi, yazdırdık, 10 günün içinde yarışma çıktı. Çok mutluyum.
Peki yarışma nasıl geçti?
Yarışma başarıyla geçti. Ne yapacağım bu yarışmada dediler. Torunum var dedim, sözledim, ona ev vereceğim dedim. Onun parasını da kazandım. Yarışmaya giderken 104 bindim. Oradan döndüm. Günde her gün 1000 takip alıyorum.
Sağ olsun takipçilerim. Demek ki beni sevmişler ki konuşmamdan bir yararlı. Onun için şimdi 190 bini çıktı yarışmadan sonra. Daha da artmasını bekliyorum. Takipçilerim heyecanla izledik dediler. Günay teyze sen bizi bunu yaşattın. Daha bundan gerisi yoktur. Çok mutlu ettin dediler. Özveriyle yanaştın mı? O işi başarmıyorsun diyecek bir yanın yok. Başarırsın. Yeter ki sen ona iki elinle sarıl, gençler hem okusunlar hem yapsınlar. Bak ben çocukkenden alıştım yemeklere. Şimdi yemek kitabı yazsam dahi yazabilirim. Çünkü her yemek tarifini verebilirim. O kapasite var bende. Çok şükür Allah'ım. Aklımda beyin cümlesi yapıyorsun çocuğum ben birdi buna. Hani ne kadar çalışsam da o çalışma enerji, beyin cümlesi, beynim çalışıyor. Oturup tarıyor köşeye ne yapayım?